Ses aktif galiba.
Ses aktif.
Peki. Şimdi o zaman bugün neredeyiz? <laughs> Başka bir yerdeymişiz gibi böyle. Şey, tamam.
Estağfurullah.
Öyle.
Bugün beş tane Yağız delikanlı kameranın arkasında şu an bizi izliyor.
Yeni bir salonda gibiyiz. Ko- kocaman yer, birkaç tane şey var.
Evet.
Hepsini çekeceğiz, hepsini yapacağız.
Aradan iki, <laughs> iki hafta geçti, biz hala aynı kıyafetlerdeyiz.
<laughs> Aynı kıyafetlerleyiz. Ama farklı bir yerdeyiz.
Evet. Yine G M N, evet.
Yani G M N'nin içerisinde farklı bir alandayız.
O kadar büyük ki burası. Hashtag reklam.
<laughs> Şimdi <laughs> Şimdi bugün e, çok ilginç bir konu konuşacağız.
<laughs>
<laughs> Gebelik ve doğum. Klasik. Şimdi e, ben şey dedim Hazine'ye, doğumu başlatma yöntemleri konuşalım dedim.
Acaba?
O dedi ki yok öyle olmaz. Hani doğum başlatılabilir miyi konuşalım.
Evet.
Tamam konuşalım. Doğum başlatılabilir mi?
Çünkü geçen hafta hani doğumu neyin tetiklediğini bilmiyoruz dedik.
Dedik evet.
O yüzden doğum başlatılabilir mi ya da yardımcı olmak için neleri konuşuruz? Ondan bahsedeceğiz ama tabii ki önce unutmamanız gereken bir şey var.
Ben Doktor Burak Güler.
Ben Doktor Burak Hazine.
Doğum kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bakın bunları bile efekt olarak yapmıyoruz. Kendimiz ses çıkarıyoruz. Yani biz daha ne yapalım sizin için?
Evet.
Yani.
Güzel güzel düzenlemeleri de güzel yapıyoruz ya.
Evet.
Gayet iyi.
Evet ya. Burak yaptığında <laughs> biraz, neyse biraz kayıyor yazılar ama neyse.
<laughs>
Evet Burak. Madem konuyu sen e, seçtin, doğum başlatılabilir mi?
Efendim Burak.
Ver cevabını ve bitsin.
Bitsin. Evet. Kısa bir video olsun o zaman. Ee, şöyle ben günlük pratiğimde şunu yapıyorum. Gebe otuz yedinci haftayı geçince diyorum ki artık geri sayım başladı. Biz bebe, bebeğin, bebenin, <laughs> içerideki bebenin e, geliştiğini düşünüyoruz.
<laughs> Bebeğin. Ankara.
Organsal yapıları gelişti. Kilosu iyi bir kiloya geldi. Artık tüm tuşlara basalım, doğum olsun istiyoruz diyorum. Yani bunu yaptığınız doğum başlar kesin ya artık bitti diye bir şey yok maalesef. Ama bazı önerilerde bulunuyorum. Bunlardan ilki beslenmeyle oluyor. Hepinizin bildiği bazı gıdalar var. Bu gıdalar e, rahimi kasarak doğumu tetikleyebilir ihtimal olarak. Ben özellikle ananas ve hurma tüketimini öneriyorum. Fakat kişinin gebelik diyabeti yoksa, gebelik diyabeti varsa da daha işte diyetisyen eşliğinde uygun miktarlarda tüketmesini öneriyorum. Çünkü ananas ve hurma tüketimi bir şekilde rahim kaslarını kasarak doğumu başlatma ihtimali var diyorum. Sen bir şey diyor musun?
Araya gireyim burada. Ee, ananas ve hurma çok konuşuluyor aslında.
Evet.
Hurma ile alakalı bir iki tane yayın var. Ee, Özellikle bu Arap Yarımadası'nda yapılmış, hatta iki tane yayını, güncel yayını okudum ben. Ee, çok geniş çaplı aslında çalışmalar değil bunlar. Ee, ama kabaca şu söyleniyor. otuz beş otuz altıncı haftalar itibariyle günde dört ila altı tane hurmanın, o Medine hurması mı deniyor onlara, işte Ramazan'da tüketilen hurmalar var ya, dö-, günde dört ila altı tane tüketmenin doğumun aktif fazının, yani dört beş santimden on santime kadar olan süresinin hızlandırabileceği, yani bu süreyi hızlandırabileceğine dair bir iki tane çalışma var.
Evet.
Ee, aslında güvenilirlik düzeyi tartışmaya açık çalışmalar bunlar ama neden denemeyelim ki oluyor.
Evet.
Bir de, e, aynı çalışmalar şunu söylemiş. Su gelişini geciktiriyor. Ee, hani şimdi mesela bizim ç-, çok sevmediğimiz bir senaryo vardır. Su gelir ama sancı olmaz.
Evet.
Ee, işte bekleriz, sancı gelmez, mecburen suni sancı veririz.
Bunu sanki veririz.
İşte hurma sanki bunu biraz geciktiriyor. Doğum eylemi başladıktan sonra suyun gelmesinin, e, bir şekilde önünü açıyor. Bu arada ne şekilde açtığını da bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Çalışma da söyleyemiyor bunu.
Evet.
Ama ananasla alakalı ben burada, e, biraz muhalefet yapabilirim.
Yap hadi.
Çünkü, e, evet, rahimi kasabilecek miktarda ananas bir insan yiyemez.
Renklendir biraz ortalığı. Ha. Evet.
Yani böyle bir gerçek var. Yani bir kamyon ananası bir günde yemeniz gerekiyor ki rahminiz kasılsın. <laughs> Gibi kabaca böyle düşünebilirsiniz.
Ya doğru aslında. Ee, dediğin gibi. Bu arada bence hani e, placebo doğru ama placebo yani her şeyin başında gelen şeylerden biri bence.
Biraz placebo. Evet.
E, tabii şeyi bilmiyorum bu arada. Mesela İngiltere'deki bir gebe veya Amerika'daki bir gebe hurma yiyor mu? Yoksa biz işte e,
Öneriliyor. Onlarda da date diye geçiyor zaten. Öneriliyor.
şey gibi miyiz yani böyle hani bu kültürün ürünü olduğumuz için mi daha çok oluyor?
Bu arada hurmanın, burada bir e, antiparantezle geçeyim.
Ya mesela Amerika, New York'ta mesela Medine hurması bulabiliyorlar mı acaba?
E, buluyorlar ve yiyorlarmış. Ben onu araştırdım gerçekten.
Aa, TikTok makaleleri mi yoksa?
E, bu biraz tarihsel bir yanı da var bu arada. E, biraz tinsel bir yanı da var. E, çünkü e, yanlış bilmiyorsam eski ahitte mi? Yok, yeni ahit oluyor İncil. Yeni ahitte e, Meryem Ana'nın, yani Hazreti Meryem'in İsa'yı bir hurma ağacının altında doğurduğu şey yapar ve hurmanın doğum için şifalı bir bitki olduğuna bir gönderme vardır İncil'de. Hani e, günümüz bilimi de bunu yavaş yavaş destekler bir e, hale geldi ama ananas e, Kur'an'da filan İncil'de geçmiyor.
<laughs> Geçmiyor, geçmediği için geçersiz.
<laughs> Onu söyleyeyim.
<laughs>
Tropik bitki yani zaten Arap Yarımadası'nda <laughs> çok da şey olmaz.
Evet.
Evet. E,
Yani şöyle, evet haklısın tabii ki. Ee, bizim elimizi kısıtlayan şey şu, gebeler üzerinde resmen hiçbir çalışma yapılamıyor. Çalışma yapılamadığı için de biz resmi bir şey elimizde yok. Belki geçen video şey konuştuk, hani vajinal ultrason muayenesi doğumu başlatır mı? Ee, keşke başlatsa yani.
keşke başlatsa, evet.
Hani ultrason yaparız ve doğum başlar, mükemmel olurdu.
Evet. Evet.
İkinci şey, ben sana şeyi sormak istiyorum.
E, uyguluyor musun onu da bilmiyorum. Onu da öğrenmiş olalım. E, takipçilerimiz de öğrensin buradan. E, rahim ağzını hekimin parmakla uyarması. Yani cervical stripping. Yapıyor musun?
Şimdi cervical stripping benim rutinde uyguladığım bir şey değil. Ee, bazı hekim arkadaşlarım mesela bizim e, aynı hastanede çalıştığımız bazı hekim arkadaşlarımın rutininde var. Ee, şimdi sen de kendi hani pratiğini söylersin.
Hı hı.
Birkaç kez denediğimde, yani erken haftalarda, otuz yedi otuz sekizinci haftalarda denediğimde e, gebe kadın çok irrite oldu.
Hı hı.
Çok kolay bir muayene şekli değil çünkü bir uyarı değil.
Değil.
Çok derin bir vajinal muayene yapmak gerekiyor. Rahim ağzı hiç açık değilse, bebeğin başı yeterince inmediyse hatta biraz can yakabilen bir şey, öyle diyeyim.
Doğru.
Ee, Ama son zamanlara geldikçe, böyle kırk kırk bire geldikçe bazı hastalarda ben bir deneyeyim diyorum.
Hı hı.
Hani ama rutinde e, yapmayı çok sevdiğim bir şey değil. Lakin ananas hurmadan daha etkili olduğu kesin.
Doğru, aynen.
Senin nasıl pratiğin?
E, Ben m, sıklıkla yapıyorum bu arada cervical stripping. E, dezavantajı şu bence, dediğin gibi ağrı e, oluşturabiliyor. E, gebe sana küsebiliyor. <laughs> Yani canımı acıttım falan diyebiliyor. Haklı. E, ikinci şey de e, strip- stripping yapınca genellikle kanama görülebiliyor. Bu da yine gebeyi huzursuz edebiliyor. O yüzden aslında uygun gebelerde ben e, doğumunda böyle hiç başlayacağına dair bir emare yoksa e, yine kırkıncı haftalar civarı ben de yapıyorum açıkçası.
Ben sana o zaman bir sonraki maddeyi sorayım. Korunmasız cinsel ilişki.
Korunmasız cinsel ilişki. Ben bunu öneriyorum bu arada. E, bu da yine kısıtlı veri tabii. Hani e, bunları yaptık olacak diye bir şey yok. Ama spermin rahim ağzına değmesi oradaki bazı e, şeyleri aktive edip doğumu başlatma ihtimali var diyoruz. E, ama burada da ben çok az yapıldığını düşünüyorum. Yani ne gebe rahat edebiliyor ne eşi rahat edebiliyor e, korunmasız cinsel ilişkide. Hep bir endişe oluyor falan. E, ben öneriyorum ama sıklıkla yapılmadığını görüyorum.
Bu arada korunmasız cinsel ilişki tabirini daha açık söylememiz lazım. Aslında vajinanın içine boşalmalı bir cinsel ilişkiden bahsediyoruz.
Evet.
Çünkü hani kondom takmayıp daha sonra dışa boşalma da korunmasız cinsel ilişki olarak kabul edilebilir. Ee, burada mevzu spermi ve onun içinde barındıran sıvıyı rahim ağzına aslında değdirmek. Çünkü o sıvıda prostaglandin dediğimiz bazı maddeler var. Bizim fitil olarak kullandığımız suni sancıda kullan, içeren madde aslında bunlar.
Evet.
Rahim ağzını uyarabiliyor. Öyle bir şey var ama biraz teorik gibi sanki. Yani pratikte ben hani ilişkiye girdim de işte eşim gerçekten korunmasız bir ilişki yaşadık da ondan dolayı doğum başlayan diyeni, yani ben hiç diyeni görmedim.
Evet. Ben de duymadım. Ben de duymadım. Evet. Ya bizim sırrımız ilişki, korunmasız ilişki sperm, bizim sırrımız sperm, işte sihirli sperm.
Duymadım yani. Evet.
Öyle bir şey duymadım ben de yani.
Evet. Varsa yazsın, eğer anonim hesapsa tabii yazsın. <laughs> İsmi soyismi belliyse yazmasın tabii ki.
Aynen. Peki ben sana bir tane sorayım o zaman.
Ee, gebeliğin son haftalarında e, egzersizler, yürüyüşler arttırılsın mı?
Arttırılsın, gebeliğin başından itibaren öneriyorum ben. Son zamanlarda daha da arttırmak lazım. Belki tipini biraz değiştirmek lazım. Pelvisi daha açıcı, daha esnetici egzersizlere ağırlık verilebilir. Aksak yürüyüşler yapılabilir, asimetrik egzersizler yapılabilir, squat tarzı egzersizler yapılabilir ya da perine masajı yapılabilir. Ee, Bazı egzersizler kasıcı, bazı egzersizler esnetici. Perine masajı doğumu başlatacak bir şey değil aslında. Sadece e, doğumda bebeğin kafası çıkarken ya da omuzları çıkarken kas hasarını ya da doku hasarını en aza indirmek için olan bir şey ama yine de sonuçta amaç bir şeye hazırlık yani. Belki işte e, perine masajı yaparken korunmasız cinsel ilişkiye e, şey hani oraya doğru ilerleyebilir mevzu.
<laughs> İlerlemez bence bu arada.
<laughs> Partneri yapıyorsa neden olmasın?
Yani bilemedim ben ya.
Belli ki burayı kesecek.
<laughs> Yani ilerleyebilir tabii. Hani ne, ne zaman neyin olacağı belli olmaz hani. Hangi uyaranın ne zaman geleceği belli olmaz, doğru. Olabilir. Peki e, ya gerçekten bu arada şey çok doğru. Asimetrik egzersizler. Çünkü ve egzersizi arttırmak ve yürüyüşü arttırmak temel şey yer çekimi diye bir şey var. E, yer çekimine e, yer çekimini faydalanmak istiyoruz ve e, işte bu ek, e, eklemleri e, birazcık böyle esnetmek istiyoruz diyelim veya yönünü değiştirmek istiyoruz bazen E, ki bebek e, pelvis denilen o kemik yapıdan birazcık yol alabilsin. E, bunu doğuma geldiğiniz anda da kullanıyoruz. Doğum öncesi başlattığını da düşünüyoruz e, doğumu.
Evet. Aklına başka bir şey geliyor mu senin? Benim gelmiyor şahsen.
E, benim de gelmiyor. Aslında e, ha, benim geldi.
Aa, söyle.
Evet. Söyleyeyim mi? <laughs> Söylemiyormuşum. Geldi ama söylemiyorum.
Onu da siz tahmin edin.
Ee, şöyle.
Esas aslında şeymiş, doğumu başlatan gerçek madde.
Evet. Onu poliklinikte söyleyeceğim.
<laughs> Şey, randevu için.
Kapatabiliriz. <laughs> Randevu için.
<laughs>
Yani şöyle, e, şunu biliyoruz ki e, emzirmek e, rahmi en önemli kasan şeylerden biri.
Hmm.
E, doğum sonrası kanamayı çok azaltan bir şey.
Evet, çok güzel bir nokta.
Niye azaltıyor? Rahmi kasıyor. Dolayısıyla ben yine poliklinikte, ya bunu söylemeyecektim ya, gebelere sırrı verdik falan diyormuş. Poliklinikte yine e, meme başı uyarısı, e, meme e, başı uyarısını böyle son haftalarda sıklıkla yapmanızı öneriyorum. Çünkü bu oksitosin denilen hormonu da aktifleştiriyor ve rahmin kasılmasına katkı sağlıyor.
Evet.
Doğumdan sonra kesin sağlıyor, doğum öncesi de sağlayabilir diyelim.
Evet. Çok güzel söyledin. Teşekkür ediyorum. Bunların hepsini uygulayın.
Yani.
Tüm tuşlara basmanıza rağmen doğuramazsınız da elbet o çocuğu çıkarmanın yolları vardır yani. Onun için biz varız zaten.
Aynen öyle.
Evet. Siz bunları yapmayı unutmayın. Unutmayacağınız bir diğer şey neydi?
Yorum yapmak,
Beğenmek, abone olmak,
paylaşmak, Instagram'da paylaşmak, takip etmeyi unutmayın.
her yerde paylaşmak. Konu komşuya da atın. <laughs> İyi bakın kendinize.
<laughs> Bay bay, görüşürüz.
Bay bay.